Arkadaşlar az önce çok garip bir şey oldu. Brawl Stars'a girdim. Benim normal bir tane hesabım var biliyorsunuz. Brawl Stars'a girdim. Ondan sonra takımımıza Usta diye biri geldi. Ondan sonra dedi ki 14.000 kupalık hesap ister misin diye sordu. Adam da zaten 8.000 kupa. <clears throat> Ondan sonra böyle sohbet muhabbet. Ben de dedim ki bunu bir trolleyeyim. Kod yanlış dedim. Ondan sonra yok kodun doğru olması lazım filan filan dedi. Ondan sonra ben de adamı bildirdim. Neden? Çünkü hesabımı çalmaya çalışıyor. Ben de adamı gittim Supercell'e bildirdim. Hesabını banlandıracak. Ondan sonra direkt o çocuğun olduğu kulüpten de çıktım, bitti. Rahatladım.
Aferin benim çocuğuma. Ondan sonra.
Ondan sonra da direkt Brawl'dan çıktım. Bak bir de diyor ki öbür adam karışmasın. Yani öbür yanındaki kişi daha az kupa. O karışmasın filan diye onun hesabı zaten düşük bir hesap. Ama benimki 4000. O yüzden beni başka bir şeye getirdi. Beni başka bir tane takıma getirdi. O takımda sohbet ederken bunları yaşadık. Ondan sonra gittim adamı bildirdim. Hesabını banladılar. Hesabını banladılar. Ben de kurtuldum yani. Böyle bir şey oldu. Bu olayı da anlatmak istedim. Görüşürüz. Bye.